Merhaba arkadaşlar. Evet, arkadaşımı geldim gördüm. O da özel güvenlik olarak çalışıyor. Bir ziyaretine gidelim dedik. Çünkü biz güvenlikler olarak <laughs> ziyarete önem veririz. Sağ olsun o da çay bile koymadı. Ama o da benim kulübeye gelecek. Görüşeceğiz. Neyse, bu konuya sonra geçeriz. <laughs> Hava gerçekten güzel arkadaşlar. Öyle. İşte tam motor havası dedikleri bir hava yani. Böyle fazla bunaltıcı da değil. Fazla soğuk da değil. 10 numara gidiyor. Şimdi arkadaşlar, <clears throat> şimdi Kemerburgaz'dayız. Buradan Pirinççi köyüne geçeceğiz. Nasıl geçeceğiz bilmiyorum ama geçeceğiz artık. Bakalım, Göktürk diyor. Bizim Göktürk'e gitmemiz lazım. Göktürk Ayazağa, evet, Göktürk'e direkt gidiyormuşuz. Aynen. Düz yola ineceğiz. Göktürk sapağı var burada. Dün motoruma bisiklet çarptı da yan taraftan. Sağ sinyal yanmıyor ya. Ön sağ sinyal. Motorcuya gideceğim. Bir de sinyal alacağım.
Motorumun borcu hayırlısıyla bir bitseydi korkmadan. Ha arkadaşlar bu arada motorumun ne kadar yaktığını geçenlerde hesapladım. Motor henüz 1300 kilometrelerde. Ancak 50 liralık bir yakıt almıştım. O zaman hesaplamıştım. Kilometrede 19 kuruş yakıyordu. Bu giderek düşecektir zannedersem. Çünkü daha piston falan yeni olduğu için yakıt da ona göre fazlalaşıyor. Hayırdır birader, senin derdin ne ya? Cins cins bakıyorsun. Gerizekalı, babanın yolu mu burası? Ya anlamıyorum arkadaş. Bu araba sürücüleri neden bu kadar bu motor sürücülerine? Halbuki elimizden gelen şeyi de yapıyoruz yani bak. Sağına girmedim, soluna girmedim. Ben yolumda gidiyorum. Önümde kamyon var. Sen daha benden ne istiyorsun yani? Ben ne yapayım? Geri zekalı adam ya. Ya arkadaş anlam vermek elde değil ki. Anlamsız ya bunlar. Bunlar gerizekalı ya. Tabii hepsi değil yani. Çok iyileri de çıkıyor arkadaşlar yani. Şimdi hepsini bir kıyaslamayalım. Sırf benim için yani trafiği kesip de yol verenler oldu. Evet, Pirinççi'ye gitmek için Habibler yoluna gitmemiz gerekiyor da bu adam niye bana he? Tamam, doğru böyle. Orman yoluna gireceğiz. Buradan nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz? Zannedersem böyle gideceğiz. Evet, aynen böyle. Doğru yoldayız. Woohoo! Size şöyle bir orman havası aldırayım.
Arkadaşlar burası Habibler tarafına gidiyor. Köy ortamı buraları. Tezek kokuları gelmeye başladı zaten. <laughs> Bilmiyorum, biz tezeye falan alışığız çünkü doğulu olduğumuz için yani sürekli uğraştığımız şeylerdi bunlar. Ama buranın insanı iğrenir, şey yapar. Halbuki biz orada ısınmamızı onunla sağlıyorduk. Belki yolda yılan görürüz. Çünkü yılanlar burada sürekli eziliyor. Geçen gün gördüm çünkü bir tane. Ama hafif canlıydı. Normalde alıp benim bir kılıfçı arkadaşım var, ona verecektim de telefon kılıfı için. O da hayvan şimdi canlıydı, ben kıyamam onu öldürmeye. Yani yılan da olsa ben kıyamam abi. Çünkü onun canını ben vermedim. Acayip virajlar var bu arada. Arkadaşlar çok güzel yerler buralar. İstanbul'a gelmek isteyen varsa veya İstanbul'da olan varsa buraları gezmenizi isterim. Hani arabanız olur ama motorla ayrı bir zevk. Tabii ki de. Yani gerçekten güzel bir ortam. Burada piknik yapanlar falan oluyor. Gerçekten güzel oluyor burası. Daha şimdi havalar yeni yeni ısındığı için pek birilerini görmekte zorluk çekiyoruz ama iyicene yazın burası ana baba günü olur yani. Yani şu içeri kısımlara bile giriyorlar yani. Piknik yapmak için araçlarını şöyle çekiyorlar arazi yerlere. Oralara giriyorlar. Pikniklerini yapıyor insanlar. Burası Çobanpınar su tesisleri. Acayip virajlar var arkadaş. 30'la bile zor dönüyoruz yani, hesaplayın. Gelirseniz aman dikkatli olun. 30'la zor dönüyorum yani, düşünün yani. O ne kuşuydu ya? Lastiğin dibine kadar indi.
Ya motorumu çok seviyorum arkadaşlar. Millet Çin malından uzak dur falan der ama ya bence abi 10 numara motor. İyi ki de almışım. Bazı aksayan kısımları var ama. Ha bir de şunu söyleyeyim. Böyle Çin malı motor alacaksanız Mondial, Asya, işte çelik motor, Kanuni falan filan. Kanuni işlerinde benim için en kalitelisi. Yani bana öyle geldi. Bilmiyorum. Belki doğru belki yanlış ama tersi düşünen arkadaşlar da olabilir. Bir şey diyemem. Kanuni'yi size tavsiye ederim abi. Mesela kilometre göstergem 100 kilometreden sonra sapıtıyor. Gittim yetkili servisine, hemen garantiden istediler bir tane. Yani gerçekten verdiğim paranın hakkını veriyorlar. Şu an bunun göstergesi bir 257 lira mıydı ne? Öyle bir şeydi zannedersem. Bir de bu motorlarla fazla yüksek devir çevirmeyin. Paso 8000 9000 çevirirseniz bu motorların aşınma kat sayısı çok fazla. Çünkü kullanılan malzeme düşük kalitede olduğu için ya dökümü var içinde, bilmem neyi var. Saf demir olsa veya çelik, bilmiyorum, karışıyordur herhalde. Çünkü o kadar dönen parçalar var bunun içinde, şanzıman çarkları. Yani 8-9 yapmayın arkadaşlar. Maksimum 7000 devir, 7.5 devir. Ben zaten motorumu pek zorlamıyorum. Çünkü daha 1400'e yeni girmiş. Evet, 1403 olmuş. O yüzden pek zorlamıyorum. Yani siz de zorlamayın. Ya bir Honda'nız bile olsa zorlamayın yani. Yani hız yapacağım diye niye cebinizden para veresiniz ki, ben onu da anlamıyorum. Ya tamam, hava atmak için paranız varsa 600'lük 1000 ararlar, min ararlar, S1000 ararlar falan. Eyvallah. Dikkat ederseniz ben hep 6. devirde vitesi veririm zorlamadan. Çok rahat da 5. viteste 110 kilometreye falan ulaşıyor motor. Beni yormuyor. Daha ne yapsın yani bu motor? 110 yapıyor. Daha ne yapsın yani? İnternette anlam veremediğim bazı arkadaşlar var. Çin malı motor almayın falan filan. Yani arkadaş, abi bir sinyal vereydin iyiydi be. O motoru ben geçerim diyor. Geçen de bana Pulsar'ı olan birisi ben o motoru geçerim diyor. Ya arkadaş sen neyin derdindesin ya? Sen neyin derdindesin ya? Gıcık oluyorum ya ben böyle insanlara. Abi sen Pulsar'la bu motoru bir mi tutuyorsun Allah'ını seversen ya? Ya bu motor 4.500 lira, Pulsar 8.500 lira ya.
Belki baba parasıyla almış, belki bilmem, onu bilemem. Allah'a şükür ben kendi çalıştığım parayla aldım ve şu an borcunu ödüyorum. Ama adam öyle bir konuşuyor ki yani dünyalar onun ya. Sen dedim neyin davasındasın birader ya? Derdin ne ya? Adam gibi konuşsana ya. Yok işte o motora 130 lastik takmışlar, o motor onu çekemez. Kardeşim sen bu motoru nalburiyeci yapmıyor birader. Bu motoru mühendis yapıyor. Sen mühendisten daha mı iyi biliyorsun? Mühendis neden buna 130 lastik koymuş? Demek ki çeviriyor abi. 170 cc piston var şimdi. Yani neden çeviremesin ya? Ben onu da anlamıyorum. Yani arkadaşlar bu tür Çin mallarını ezen kişilere şey vermeyin. Tamam eyvallah Honda, Pulsar bunlardan ama ben bunu her zaman diyorum. 10 numara motorlar, kullanılan malzemesinin bile 10 numara. Ama para yok abi, ne yapacağım? Sen niye benim motorumu kötülüyorsun? Kimse benim malım kötü demez. Yani neden aşağılayıp hor görüyorsun? O da iki teker, bu da iki teker birader. Sen yani neyin davasındasın? Hani adama da bir şey deyince böyle erkeklik taslıyor ya. Bir de erkeklik taslıyor, iyicene deliriyorum arkadaş. Sen de zaten düşünce olsa o şekilde konuşmaz. Ayıp. Adamın parası buna yetmiş. Benim arkadaşım gitti Motoran aldı. Motoran 150 Force. Çin malı. Abi 10 numara. Adam 20.000 kilometreye yaklaştı ya. Çin malı bak. Ama ben o adama niye gidip de Çin malı aldın demedim. Adamın bütçesi belli abi. 10 numarada motor abi. Hiç abartısız söylüyorum. 1500 kilometreye yaklaştım. İlk defa birisi bana korna çaldı. İşte köy insanı belli oluyor abi. Köy insanı belli abi. Aşağıda gördüğünüz göl, çok şükür bu yıl barajlarımız fullendiği için baraja sığmayan suları buraya aldılar. Allah'a bin şükür. Geçen yaz kuraklıktan korkumuz vardı ama bu yaz Ya Rabbim yüzümüze baktı da yine suyumuzu falan eksik etmedi çok şükür elhamdülillah. Buralar hep biz piknik yapardık. Gerçi geride kaldı da o göl.